Evet arkadaşlar. Şimdi mesela evde sucuk yapmak istedik. Malzemeyi koyuyoruz. Tabi geliştirilebilir. Daha ben bunu fazla düşünmedim. Şöyle bunu saralım arkadaşlar. Böyle sarıyoruz. Sonra şuradan alalım arkadaşlar bunu. Şimdi buradan çeviriyoruz arkadaşlar. Evet. Bakın. Böyle bastırarak birbirine kenetlenmesini sağlıyorsunuz. Ayrıca ne olacak? Buradan havasını da almış oluyoruz. Şimdi bu içindeki malzeme yumuşak olduğu için böyle yumuşak gözüküyor arkadaşlar. Bu bez kullandım ben. Bunu böyle çevirdiğiniz sürece daha çok sıkışır buradan. Evet, böyle geliştirebilirsiniz. Şimdi bunu streçle yapmadığım için bu açılıyor. Bunu streçle yaparsanız daha iyi olur arkadaşlar. Böyle.